Akıllı Hans, yaşlı bir Alman matematik öğretmeni olan Wilhelm von Osten'a aitti. Lisede matematik dersleri veren von Osten, aynı zamanda amatör bir at yetiştiricisiydi. Fakat alışılmışın dışında yöntemleri vardı. Hans adını verdiği atının zeki olduğuna inanıyor ve onu bir ilkokul öğrencisini yetiştirir gibi yetiştiriyordu. Günün belli saatlerinde atıyla birlikte kara tahtanın başına geçiyor, matematik ve diğer dersler konusunda yetiştiriyordu. Bu verdiği dersler onun hakkında akıl sağlığının yerinde olmadığına dair haberlerin yayılmasına sebep olmuştu. Buna rağmen sıkılmadan atına dört yıllık resmi eğitim vermiş ve dokuz yaşında olan at, yaşıtı bir insan yavrusu kadar eğitime sahip olmuştu. Hans'ın ödülü, diğer atlarda olduğu gibi şeker ve havuçtu. At belli sorulara cevap verebiliyordu. Bunlar aritmetik soruları olabildiği gibi başka dersleri de kapsıyordu. Cevaplarını toynağını belli sayıda yere vurarak veriyordu. Örneğin altın için bir, gümüş için iki ve bakır için üç kez vurması gerektiğini öğrenmişti ve bu sayede önüne getirilen paraların hangi madenden yapılmış olduğunu belirtebiliyordu. Toynak vuruşlarıyla saati tarihi söyleyebiliyor, tek rakamlı sayıları toplayabiliyor, yediyi üçe böldüğünde kalan sayıyı bilebiliyordu. Bu beceriler von Osten ve Hans'a büyük bir şöhret kazandırmıştı. Almanya genelinde gezerek gösteriler düzenliyorlardı. Hatta dönemin Kaiseri bile atın ününü duymuş ve huzurunda bir gösteri için davet etmişti. Hiçbir ücret almayan von Osten bu gösterileri zevkle yapıyor ve atını tanıtıyordu. At o kadar ünlü oldu ki, Almanlar atın gerçekten akıllı olup olmadığını tespit edebilmek için bir heyet kurdular. İşte New York Times'ın haberi de bu heyetle ilgiliydi. Kimler yoktu ki heyette? Meşhur bir sirk sahibi, emekli bir yüzbaşı, emekli bir okul müdürü, Berlin Hayvanat Bahçesi müdürü, bir tümgeneral, bir veteriner cerrah, bir psikoloji profesörü gibi pek çok profesyonel ve akademisyen, yani kalabalık ve ciddi bir heyet atı uzun uzadıya incelemişti ve vardıkları karar haberin başlığında verilmişti. Komisyon kararı, atın sıradan bir eğitim sonucu türüne özgü bir takım numaraları öğrenmediğini, aksine eğitim almış bir ilkokul çocuğuyla benzeştiğini raporunda belirtmişti. Bu durumun daha ciddi bir akademik araştırmayı gerektirdiğine hükmetmişlerdi.
Haberin sonunda sirk sahibi Herbusch, başlangıçta atın tıpkı kendi sirkindeki atlar gibi bazı numaralar öğrenmiş yetenekli bir at olduğunu düşündüğünü, fakat sonunda bu düşüncesinde hatalı olduğunu kabul ettiğini belirtiyordu. Komisyonun sonuç raporu herkesi inandırmaktan ve ikna etmekten uzaktı. Yeni bir komisyon kuruldu. Bu komisyonda Oskar Pfungst adlı bir de psikolog yer alıyordu. Pfungst, oldukça şüpheci bir bilim adamıydı. Şüphelenmesine yol açan şeylerden bir tanesi, bazen Hans'ın, Von Osten'ın sorduğu sorulara daha sözcüklere dökmeden cevap vermesiydi. Bu durum atın zihin okuyabildiği gibi saçma yorumlara sebep oluyordu. Pfungst, bunu çözmeye ve bazı testler yapmaya kararlıydı. Pfungst'un dikkatini bir şey çekti. Oscar, soruyu soranın cevabı bildiği sorulara cevap verebiliyordu. Bu ipucunun üzerine gitmeye karar verdi. Von Osten'dan ata arkadan yaklaşarak kulağına bir soru sormasını, cevabını kendilerine söylemeden ayrılmasını istedi. At cevap veremiyordu. Herkes şaşkınlık içerisindeydi. Deney bu metot üzerinde devam etti. Atın yüzde seksenlerin üzerinde olan başarısı bir anda yüzde ellilerin altına inmişti. Pfungst en sonunda kararını vermişti. At soruyu anlamıyor, cevabı da bilmiyor, ancak soruyu soranı ya da izleyici kitlesini iyi takip ediyordu. Soruyu soran kişi farkında olmaksızın başını belli belirsiz öne eğiyor, at doğru cevabın vuruş sayısına ulaştığında ise tekrar yukarı kaldırıyordu. Duruş değişikliğini doğru bir biçimde gözlemleyen at, hareketi gördüğü anda vurmayı bırakıyordu. Kısacası at akıllı değildi ama iyi bir gözlemci olduğu kesindi. Akıllı Hans olayı bize bazı şeyleri gösterdi. Başka bir kişinin gözü önündeysek, tutumumuz, duygularımız ve davranışlarımıza ilişkin sürekli sinyaller veririz. Diğerleri kısmen bu sinyalleri fark edebilir ve anlamını çözebilir. Çözülen bu işaretlerden içimizde sakladığımız bir takım duygu ve düşüncelerimiz açığa çıkabilir. Yani istemesek de bazı şeyleri saklayamaz, farkında olmadan sözsüz dilimizle yansıtırız. Örneğin duygularımızı. Bu duruma akıllı Hans etkisi adı verilmiştir. Hans aslında bizlere iletişimin en can alıcı noktalarından birini aktarmaktadır. İletişim asla durmaz ve dilimiz bir şeyler anlatırken farkında olmadan pek çok şey daha bedenimizden kopar ve karşı tarafa doğru yol alır.